Çekmeyi unutmuşum arkadaşlar videoyu. Özür dilerim arkadaşlar. Bana bir tane gözlük gerek dedim. Gözlük çıktı. Ne bu şans lan? Bir tane de diamond'ım var. Bu arkadaşlar bu bölüm ben çok seviyorum. Çok vurulu bir bölüm, şanslı. Arkadaşlar size de öyle garip geliyor mu? Şey var ya arkadaşlar. <clears throat> Steve. Steve sanki donunu giymeyince çok garip gözüküyor. Siz de farkında mısınız? Altlık giymiyor böyle. Tek şeyi var. Tek donu var. Ayakkabısı, kaskı. Bayağı garip oluyor bana göre ama bana göre arkadaşlar. Aa abim bana garip olmuyor falan derseniz sizin fikriniz yani, siz bilirsiniz. Ben bana garip oluyor diyorum. Ve ben bunları bir keseyim. Hı. Sonra zaten şeye girecekler. Kapalı kalacaklar. Her şeyin bir sonu yok yani. Gel lan. <laughs> Adam şu an bekliyorum. Bu da rastgeleydi yani. Şu çakmak taşıyla yakmak. Ben yakmak istemiyorum yani. Hı. Lan. Yemeğimi yiyeyim. Bir zırh giyecektim var ya. Ne ettiniz lan zırhıma? Resmen amacım kaçtı. %100 oynamak gerek öyle. Çünkü girme şansı çok var. Sıkıyorsa gel lan. Adamlar var. Onları da bir keseceğim.
Ya ne oluyor lan? Uğursuz oğlum burası. Kendi kendime yanıyorum kardeşim. Tamam da şöyle keseyim. Ben çalayım zaten. Görsem bir. Gel lan. Gel bir göremiyorum. Şunu kesecek beni adam. Dolaştıracağım ama onu her yere. Oh. Adam gelsin yapacağım. Bana tek yemek gerekiyor. Hı. Oturayım. Okunca farkında mısın? Çok yavaşa gidiyor. Söyleyeyim de adama. Hı. Doğru yazdım. Bebe. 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 Ama elinde balta taşımamalıyız. Elinde balta. Allah Allah az kalsın düşüyordum lan. Allah. Koyayım böyle fazlalıkları. Hı.
Şimdikiler falan. Ve iron set ve diamond kılıç yapacağız. Ortaya gireceğim arkadaşlar. Ben sizce niye eşyalar almadım? Çok fazla yapıyorlar. Eşyalar inşallah gelmemiştir. Buralarda sanki chestler vardı. Watch out, this bitch. Wish, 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 wish. Wash out the press to my wash out the press to my wash out the press. Aa, gelmeyin lan. Hepinizi yakarım. Yakarım lan geç. Yakarım lan. Yakarım. Yakarım dedim ve arkadaşlar videomuz bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.